Timing'e bakar mısın ya?
Arkadaşlar selamun aleyküm.
Watch me, watch me, I fuck your mom, man. I fuck your mom.
I can whatever I want.
Haha. Bana götünü sikeyim. Ne oldu ama?
A giriyorlar.
Ulan bakayım orospu çocuk.
Solda üç sol.
Dostlarımı yok edemezsin. Ayakta kalan son.
O ne oldu?
Yok yok bak bu sefer gelsene Ube, sen de gel Ube. C'ye gel.
Bir kişi C'ye gelirse beni götünden siksinler bak geliyorum bak geliyorum. Kanka bu çocuk alsın. Yayında ya. Bir kişi C'ye gelirse beni götünden siksinler bak geliyorum.
Hey, but
Bra moment öyle bir andır ki denizler alev alır, gök yere iner, yer sarsılır, sular coşar, koca dağlar sarsılır ve ölüler canlanır.
Take ramp, take ramp, they have killjoy ult.
İşte Bra moment böyle bir andır.
Take ramp, take ramp.
Allahümme salli.
Flash atacak. Ama ben ondan daha iyi olduğum için on onu satıyor.
Nice lol.
Ne oldu lan? Round bitmiş.
Ağzıma ne girdi? Ağzıma ananlamı.
Objektif olun abi, maç bitti zaten. Hani şu an artık şu an objektif olun abi. Bakar mısın? Bak götüyle şöyle bak şimdi bak.
Bunu da... Oy! Kör atıp geleceğim şimdi adama vuracağım ha, hile atacağım ha. Ah!
Dink. Tane H P.
Bir milyona var mı?
Böyle bir şey olamaz.
Ferit bizi üç iki bin üç iki bin yedi iki yedi üç yedi ne demek? <laughs> Kaç ediyor?
Sen ölürsün. Öyle bir şey yok abi. Çıkar onu aklından. Yılın prosuyum ben, ölür müyüm ya? Seyret şimdi.
İşte Brahma öyle bir an.
Leon bana yürümez mi?
Yok yok hayır. C T gelip öleceğim amına koyayım. Vallahi.
Aynen ben de onu diyecektim var ya, bok gibi bak.
Ama ananı.
No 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 no.
Ray City.
La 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 la.
Ananı sikeyim. Bitti.
Okan bak dinle beni. Gel buraya. Ben fakeleyeceğim, bekle. İlk shoulder pick atacağım, sonra kör atacağım, tamam mı?
Tamam.
Gelin benimle taktik yapacağım. Jet. Şimdi şuraya e, sen smoke at, ben içeriden shift'le birlikte gidiyorum. E, oku at. İyi ben geleyim o zaman. Çubukta kaldı aklım. Aynen aynen.
Ne oluyor amına koyayım?
Hayır. Hoş geldin, terlikleri gide batırma. Ya hayır dur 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 sen vurma. Ya hayır ya. Yağmurdan kaçar.
Ya kanka sok bir orada kendini.
Vur lan onu oğlum. Nice.
Helal lan. Short last short, trust me.
Sa
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkadaşımı öldürürsün lan seni!
Elimi sikeyim, çok zevkli.
At at resmini, at resmini.
Yanacağım lazım.
Yanmam yanmam. Yanmam yanmam.
Yanacağım lazım ya.
Heal var mı? Heal var mı?
Yok abi. <laughs> Eko var. Şuradan güzel bir ok gitsin artık ya.
İleriyi tarıyorum.
Bismillah.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Uyarı, bu video son derece kolsuzluk içermektedir. Göz sağlığını
Ağam keşke bu arkadaşa bir şey...
Şunu vurun. Ben oyunu siliyorum arkadaşlar.
E hani Spike nerede?
Ya aa bak kanka na ya oğlum ah, ah, ah.
Yeter yeter. Oh fuck my life.
Atıl amına koydum. Don't block amına s**eyim.
Oha.
Ananı s**eyim. Olur.
Ne olur annem, ne olur ne olur ne olur. Teşekkürler Allah'ım.
Buradan geçer miyim lan? Mahalle yanıyor, ben saçımı tarıyorum amına.
Al şunu.
Ben bakacağım.
Oğlum sen salak mısın ya?
Ananı sikeyim, bunları kim koyuyor kanka buralara ya?
Abi gel.
Hadi dibimde.